Batman'dan bir soru var. Güzellik merkezi işletmecisiyim. Bu sektörden gelen kazancım haram mı? Lazer epilasyonu bayanlar bayanlara, erkekler erkeklere yapıyor. Şimdi güzellik merkezlerinde neler yapılıyor tam olarak bilmiyorum ama şimdi mesela kalıcı kıl aldırma imiş bu lazerle yapılan. Kalıcı bir şekilde kıl alıyor. Herhalde kılın kökünü yakıyor anladığım kadarıyla. Bir daha kıl çıkmıyor oradan. Yani bu fıtrata müdahaledir yani. Allah öyle yaratmış. Demek ki öyle, yani tümden onu imha etmek, bir daha çıkmayacak hale getirmek belki de başka bir takım zararlara yol açacaktır. Yani lazerle yapılan şeylerin birçoğu ileride cilt kanseri yapıyor. Yani buna ne gerek var? Kıldan rahatsız oluyorsan kılı cımbızla çekersin mesela. Buna benzer bir yöntemle temizleyebilirsin. Ama o kılın belki de çıkması gerekiyor sağlıklı olmamız için. Yoksa belki de başka bir yerden patlak verecek yani. O kıl dışarı çıkmazsa, vücut onu dışarı atmazsa belki de başka bir yere zarar verecek. İçeride kalacak, zarar verecek. Belki de bir çeşit kansere yol açacak. Ki bunları da duyuyoruz yani. Lazerle yapılan şeyler cilt kanserine yol açabiliyor. Bu tür şeyler yaratılışa müdahaleye benzemektedir. Belki mesela burun ameliyatı yapmak suretiyle estetik ameliyatlar gibi onun kadar olmasa da adam mesela burnunu tümden değiştiriyor. Küçükse büyütmeye çalışıyor, büyükse küçültmeye çalışıyor filan. Bu yaratılışa müdahaledir. Bu lazer epilasyonu denilen şey de eğer yani onun kadar değil ama sonuçta burada da bir fıtrata müdahale var. Bu ancak ne zaman doğru olur? Mesela diyelim ki bir yanık var, bir tarafı yanmış. Zaten onun aslı öyle değildi. O sonradan olan bir şey. Onu eğer güzelleştirebiliyorsa, Bu bir tedavi sayılır ve yaratılışa müdahale sayılmaz. Çünkü zaten normalde insanlar şöyledir. Bu ise böyle olmuştur. Ya doğuştan bir sakatlık ya da bir çirkinlik ya da sonradan olmuş bir çirkinlik. Dolayısıyla buna müdahale, yaratılışa müdahale sayılmaz. Ama keyfi yapılan estetik ameliyatlar, bunlar birçoğu yaratılışa müdahaledir. Şeytan, Kur'an-ı Kerim'de şeytanın şöyle dediği anlatılır. Şeytan dedi ki: وَلَآمُرَنَّهُمْ فَلَا يُغَيِّرُنَّ خَلْقَ اللّٰهِ. Onları emredeceğim, onlar Allah'ın yaratışını değiştirecekler. Emredeceğim, yani ben insanları bu yola sevk edeceğim. Allah'ın yaratışını değiştirecekler. Yani bu noktaya gelmemek lazım. Mesela dövme yapmak caiz değil. Neden? Fıtrata müdahaledir. Allah kolumuzu böyle yaratmış. Sen tut oraya bir şey yap. Kalıcı bir dövme ve çirkinlik Allah'ın yarattığını bozmaktır. Bu caiz değil. Biri böyle yaptıysa bu tür güzellik merkezlerinde lazerle eğer bunu temizleyebiliyorlarsa eski haline, orijinaline çevirmek olduğu için tedavi gibi görülür. Bunlar caiz görülür. Bu orijinaline döndürmektir. Bozmak değildir. Bozulanı tedavi etmektir. Bu tür şeyler caizdir ama yani normalde diyelim ki adamın şurasından kıl çıkıyor, çıkıyorsa çıkıyor yani cımbızla çekersin yani. Yani böyle lazerle işler yapmak bunlar çok riskli şeyler. Ve mutlaka da zararları vardır. Fıtrata da müdahaledir. Dediğim gibi ancak böyle yaratılışta bir problem ya da sonradan oluşmuş bir ciddi bir problem, bir hastalık, hastalık sayılabilecek bir şey. Kimsede olmayan bir şey. Mesela böyle bir şeyse bu hastalıktır. O zaman ona müdahale olur. Herkesin yani vücudunun değişik yerlerinden kıl çıkıyor. Şimdi tutup da bunu sürekli böyle yani kalıcı bir şekilde bunu yok etmek bu fıtrata müdahaledir. Yani fıtrat zaten öyle yani. Herkesten kıl çıkıyor yani. Bu fıtrat böyle. Allah böyle yaratmış yani. Ve bunu vardır bir hikmeti. Buna müdahale kabul edilemez yani.